Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brainrot için Tsunami'den kaç oynayacağız. Söyle, oyunun adı söyle. Ay yanlış yaptım. Şöyle. Girelim. Sen de girsin ya. <coughs> Oha. Ay. Bu ne lan?
Buna yine
Oha lan. Ne?
buna etkinlik mi gelmiş?
Yeni, yeni.
Şeker etkinliği.
Gel bunu. Gel. Gel şunu yapalım.
Hmm.
Gel ya. Ha, ona, ona yap. Ona yap. Yap.
Hmm. Bir dakika.
Orada var ya.
Ne?
Şöyle. Ay.
Ne yapıyorsun?
Dur bir dakika.
Daha bir
Heh, tamam. Bekle şimdi. İki dakika. Bir dakika bekle. Bir dakika bekleyeceğim.
Bir olsun artık.
Bir dakika. kırk beş saniye. kırk saniye.
Ne, nereden görüyorsun sen onu ya?
otuz beş saniye.
O event.
Ay ya dur bekle bekle.
Kaç? Nereden görüyorsun?
Bekle bekle. Ya ben kalp toplayacağım.
Sen, sen bekle.
Dur ya bekle. Çok az kaldı derken. Mal ya.
Öldün.
E ne işe yarıyor şimdi bunlar?
Onlar ne?
Hayır. Hayır. Öl. Ben de öyle. Hayır hayır hayır.
Sen bana base'inden bir tane şey karakter verdi.
Ne karakteri?
Hani o top vardı ya, top. Bir tane top vardı.
O ne oğlum?
Ya ben de dalga gözükmüyor.
Yıkın arkadaşlar. Yıkın. Yıkın arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Hayır hayır.
Abi benim üstümde.
Koş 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 koş.
Kocaman oldu. Ya kalp topla.
Kalp bende yok ya.
Toplayacaksın işte.
Aa, şunlara diyorsun. Çık. Aa.
Hayır. Küçücük dalgaya öldüm be.
Kocaman. Aa, ama ben ay.
Oha lan. Lightning ne yaptın sen?
Sopa. Sopa. Bu benim şu orta, ortadaki şey gitmiyor ya, ondan internet. Yani.
Yes, otuz altı.
Lan bu ne? Ay!
Yuh! Neyse koyalım.
Aa ben nasıl? Hmm.
Kaç kaç. Ya küçücük. Ya Lightning geliyor, Lightning geliyor, Lightning geliyor, Lightning.
Anne! Ah.
Bitti, ne oldu?
Ah.
Ee ne oldu şimdi?
Ee, sen şimdi nane yemedin mi?
Gene mi?
Çok güzelmiş lan.
Ay kaç kaç. Ya ben Lightning'den Ya ben Lightning'den hızlıyım ha.
Şu kalbi alacağım ben.
Hayır. Ama çok hızlı olduğum için ee, şey.
Aa! Sonra benim şu ortadaki şey gitmiyor.
Bilmiyorum ki vallahi ben de.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar sizi unutmadım bu arada.
Oy.
Kaç. Hayır.
Sab dalgalar şey.
Şunu, şunu aldım, aldım, aldım.
Çizgide. Sab onu ben aldım. O ben aldım.
Lightning dalgaya öldüm. Ya sence benim hızım kaç?
Ha, hazır iki yüz elli.
Yüksek. Bakma lan.
yirmi.
Yukarı be. Ne yirmisi?
on dokuz.
Yukarı. Çok yuk çok yukarı.
on sekiz. on sekiz.
Daha çok yukarı.
yüz on sekiz.
Ya daha çok yukarı.
iki yüz on sekiz.
Daha çok yukarı.
İpucu.
Dört yüz.
dört yüz on sekiz.
Biraz daha yukarı.
dört yüz yirmi.
Evet, biraz daha yukarı.
Söyleyeyim mi?
Böyle.
dört yüz otuz üç.
Ana.
Aa, nasıl ölmedim lan?
on sekiz. Benim hızım kaç sence? Oluyor mu?
Ah be. R P N kesildi. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.